Anne! Şehri hemen ve sonsuza dek terk edeceğime söz veriyorum. Ama sen ikisine de asla zarar vermeyeceksin. Sana söz veriyorum. Asla dönmeyeceğim buraya. Eğer ona gerçeği anlatmaya çalışırsak annemin hayatı tehlikeye girebilir. Tabii tatlı belanın da.
O zaman o alçak Zafer'den mi korkuyorsun? O benim güçlerim karşısında bir hiç. Yemin ederim annenin yanına bile yaklaşmadan onun işini bitireceğim.
Bunu nasıl yapacaksın dostum? Cinu. Cinu, sen hala onun kölesisin ve o da senin efendin. Lambanın sahibi hala o. Ona itaat etmen gerekiyor.
Yani Ruhsar anneme geri döndüğümü söyleyemez miyim ben? Onu sevgiyle kucaklayıp benim Cüneyt değil, oğlu gibi olan Cin olduğumu söyleyemez miyim yani? Ona anne deyip sarılamayacak mıyım?
Birkaç gün sonra söyleyeceksin dostum. Şimdi değil. Cinu, ben bile ona hiçbir şey söyleyemedim. Lütfen sabırlı ol. Amacımıza ulaşmaya çok yakınız. Yasemin ve takımım var. Şimdi bir de sen katıldın bize. Tek ihtiyacım olan şey lamba. Sonra zaferi yenebiliriz. Sonra ikimiz de annemizi istediğimiz kadar kucaklarız. Ama o zamana kadar olmaz dostum. Tamam mı?
Tamam.
Küçük bir aksilik var. Annem bizim için oruç tutuyordu. Ve dualar şimdi bitti. Annemin hala bizi düşünerek üzüldüğünden ve orucunu bitirmediğinden eminim.
Hmm, hepsi bu kadar mı yani? Eğer Ruhsar Hanım ikimiz için oruç tutuyorsa, öyleyse orucunu bitirmesine yardım etmemiz gerekir.
<laughs> Sessizlik benim uzmanlık alanım değildir. Çünkü ben gayet iyi konuşabiliyorum. Benim çığlıklarımla kimse boyu ölçüşemez. Şimdiye kadar bir şişeye hapsedilmiştim. Ama şimdi herkesi susturacağım. İnsanlar beni sık sık rahatsız ederdi. Şimdi onları çığlıklarımla ben rahatsız edeceğim. Beni intikamcı amaçları için devamlı kullandılar. <laughs> Şimdi bana yaptıkları yanlışların intikamını alacağım. <laughs> Bu sessizlik ürkütücü. Kendi çığlıklarımı duymaktan çok sıkıldım. Şimdi bu insanların çığlıklarını duymak istiyorum. <laughs> Parlak görünen her şey altına dönüşmeli. Çığlıklarım benim gücüm ve altınsa altın zayıflığımdır. <laughs>
Prenses?
Evet, buyurun, lütfen buyurun.
Ee, Ruhsar yenge?
Selamlar.
Selamlar.
Prenses, beni mi çağırdınız?
Ruhsar Hanım, çok zor bir durumdaydım ve bana sadece siz yardım edebilirsiniz diye düşündüm.
Tabii, lütfen söyleyin.
Vezirin kardeşini bilirsiniz, Cüneyt. Uzun zamandır oruç tutuyor. Şimdi ay doğdu ve dualar bitti ama o bir türlü orucunu bitirmeyi kabul etmiyor.
Neden?
Çünkü Cüneyt annesini çok özlüyor Ruhsar Hanım. Orucunu sadece annesi tarafından hazırlanan hurma tatlısıyla bitireceği konusunda ısrarlı.
Ama ama prenses, ben e, bu konuda nasıl yardımcı olabilirim?
Aa, aslında annesi yerine onun için hurma tatlısı hazırlayabilirsiniz.
Nasıl isterseniz prenses, ama ben nasıl başkasının annesi gibi olabilirim ki?
Sen de annesin çünkü. Ve derler ki anneler yeryüzünde Allah'ın merhametinin temsilidir. Ruhsar yenge, hurma tatlısını oğluna hazırlıyormuş gibi hazırlamanı tavsiye ederim sana. Cüneyt de sanki annesi hazırlamış gibi yiyecektir yemeğini.
Tamam, öyleyse hemen gidip biraz hazırlayacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.